Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere e, yeni aldığım scooter'ımı tanıtacağım. Şimdi en baştan şöyle bir görüntüsünü göstereyim. Evet arkadaşlar. Şimdi size bunun özelliklerini ve nereden aldığımı falan anlatacağım. Evet arkadaşlar, bu özelliklerinde şimdi en alt katta şuralarda bir yerde bir boncuğu var. Onu ben şimdi yukarı çıkartayım. Şöyle böyle en baştakini yukarı çektiğimizde bak şurada oluyor. Buna bastırıp e, şurayı yukarı çekmemiz gerekiyor. Ama ben bir elimle kamera çektiğim için olmuyor. Arkadaşlar şurayı çekerek şura orayı çekerek katlayıp açabiliyoruz. Ama ben e, kendi başıma açamıyorum. Babam açıyor. Şurayı sıkmamız gerekiyor. Sıkılmamış halde geliyor. Arkadaşlar sadece burada freni var. Ee, onun dışında bence konforlu bir sürüşü var ama benim altım şöyle bir şey olduğu için yani böyle kumaşları takılabiliyor. Tabii kıyafetinizde yani takılıyor işte. Bunun pembe ve mavi rengi var. Toyzz Shop'tan aldım. İnternette de var. Bunun bir büyük tekerleklisi, bir de küçük tekerleklisi var arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar şurada bir iplik var. Bunun ne olduğunu anlamadım da yorumlar açıksa yazabilir misiniz? Lütfen. Şimdiden yazdıysanız teşekkür ederim arkadaşlar. Şu kulplar da şunun için şöyle bastırıp, ay bir dakika arkadaşlar. Videoyu durdurayım, açayım geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi burayı açtım. Bunu böyle takabiliyoruz da ben tam olarak anlamadım, ne olduğunu anlamadım. Yani ben tam olarak bu işten ne anladığımı bilmiyorum da. İki tarafta da bu yapılabiliyor. Şimdi ben bunu geri takayım, geleyim. Arkadaşlar şu boncuktan takılıyor, çıkartılıyor. Onun dışında benim benim farkında olduğum ya da bildiğim bir özellik yok. Şöyle scooter'ın kendisi. Ha bir de e, her iki tekerlekli scooter'da, scooter'da olduğunu biliyorum ben. Olduğu gibi şöyle bir ayaklığı var. Arkadaşlar e, tekerleği silikon. Şöyle. O yüzden konforlu bir sürüşü var bana göre. Yani iki tekerlekli olup ince olması benim için pek bir sorun olmadı. İnşallah siz de alırsanız size de sorun olmaz. Bay bay.